Ali Naci Küçük transfer döneminin büyük bölümünde mesaisini yıldız golcü Victor Osimhen için harcayan Galatasaray, UEFA listelerinin bildirileceği son gün ise Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan hamleleriyle yine dikkatleri üstüne çekmeyi başarmıştı. Aylar önce anlaştığı Leroy Sané dışında Wilfried Singo'yu da renklerine bağlayan Sarı Kırmızılılar, şimdi, gelecek yatırımı peşinde. Aslan, Basel forması giyen Jonas Adjetey'i takibine aldı, S I N G O gecikmeli gitti. Afrika Foot'ta yer alan haberde Sarı Kırmızılıların İsviçre ekibinde dikkatleri üzerine çeken yirmi bir yaşındaki genç stopere imza attırmak istediği belirtildi. Haberde, Ganalı genç oyuncunun bonservis bedelinin on milyon avro olduğu ve İngiltere Premier Lig ekibi Brentford'un da Jonas'ı izlediği ifade edildi. Diğer taraftan İstanbul'a yerleşmeye çalışan ve Burundi maçı için izin alan Wilfried Singo, Fildişi'nin Gabon maçı için ülkesine gitti. Potansiyeli var, Jonas Adjetey, geleceğin yıldız adayları arasında gösteriliyor. Geçen sezon Basel formasıyla beş maça çıkan genç stoper, dört yüz kırk iki dakika sahada kalırken skor katkısı sağlayamadı.